Herkese merhabalar. İsmim Umut Yorulmaz. Eğitim için Avustralya'da bulunan bir Türkiye vatandaşıyım. Bu videoyu kendim ve Avustralya'da mahsur kalan öğrenciler ve tüm vatandaşlarımız adına çekiyorum. Maalesef sınırlı sayıda olan sivil uçuşların da iptal olmasıyla kendi imkanlarımız dahilinde ülkemize dönme şansımız kalmadı. Örnek bir davranışla yurt dışında mahsur kalan 25 bin vatandaşımıza yardım eli uzatan ülkemizin bize de yardım etmesini talep ediyoruz. Bayram öncesi sevdiklerimizle beraber olmak istiyoruz. Birçok işletmenin salgın sebebiyle kapanmasından ötürü işsiz kalmış oldum. Üstüne kötü bir tesadüf eseri evimi boşaltıyordum ve aynı döneme denk gelmesi sebebiyle salgına hazırlıksız bir şekilde evsiz ve işsiz yakalanmış oldum. Melbourne Türkiye Başkonsolosluğu'na durumumu bildiren bir form doldurdum ve dertlerimi anlattım. Sağ olsunlar ilgilerini eksik etmediler ve diğer vatandaşlarımızdan gelen formlarla beraber taleplerimizi dışişlerine ileteceklerini, ilettiklerini söylediler. Takip eden süreçte hostele taşındım. Ve açıkçası virüse karşı güvende olmadığım 6 kişilik odada 9 gün kaldım. Bu esnada tekrar tekrar aldığım 2 bilet daha iptal oldu ve sonrasında tüm uçuşlar durduruldu. Havalimanlarından defalarca iptal haberleriyle döndüğüm, belirsizlikle dolu, maddi ve manevi olarak yıpratıcı bu 9 günün ardından bir arkadaşımın yanına taşındım ve bir nebze olsun daha güvende olduğum, rahat koşullar altında yaşamaya başladım. Bu süreçte benim ve ihtiyacı olan vatandaşlarımızın yardımına koşan, kalacak yer ve gıda yardımında bulunan Melbourne Türkiye Komünitesi'ne buradan teşekkür etmek isterim. Kendileri konsoloslukla beraber bir çalışma yürüterek vatandaşlarımıza ulaştılar ve yardımlarını esirgemediler. Toparlamak gerekirse başlangıçta da belirttiğim üzere ülkemizden Avustralya'da mahsur kalan tüm vatandaşlarımız ve öğrencilerimize ülkesine dönmek konusunda yardım etmesini bekliyoruz. Eğer bu mümkün değilse bile en azından uçuşların ne zaman başlanacağı, havalimanının ne zaman transit veya tüm giriş çıkışları açılacağına dair bir açıklama bile seyahatimizi planlamak konusunda bize çok yardımcı olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.